Merhaba, ben Yusuf Berat Topsakal. Bugünkü antrenmanı benim gözümden izleyeceksiniz. İyi seyirler.
Aa, kamera.
Aa, geldi.
Yusuf. Kanalım, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Merhaba. Evet.
Sen nasıl vuracaksın?
Dur. Top al, top alacağım. Gel.
Hocam kamera var ki.
Hocam. Tuna, hadi. Tuna sen top alacaksın. Tuna top al. Haydi bir şey o.
Hadi sahip.
Hayır ya. Göğsüme atacaksın, göğsüme. Göğsüme. Hayır ya. Ben atacaktım doğru. Hadi vur. Hayır ya. Tuna sen. Sen de.
Varsın bas şimdi bas.
Göğsüme at, göğsüme. Göğsüme. Hayır ya, vuramıyorum ki. He doğru. Hadi. Vur. Ah. Hayır. Hayır ya. Aa. Ali hadi sen de o. Gol. İki gol işte bu. Of. Aa. Gol, adamsın. Adamsın. Üç iki yeniyoruz. İşte bu. Ali Berke bu kez yeme. Abi. Ne oluyor ya? Yusuf. Of! Ne gol attın lan? Çok iyi attın.
Of.
İzle, çek abini.
Çek.
Oradan çek, buradan çek. Bebeğim buradan çek. Oradan buradan çek.
Yok, kanamıyor. Hayır. Lan yapma. Ali sen de. Vur vur. Yapma.
Hayır. Hayır. Ya çok kötü girdik.
Of. Direkt sallandı be. Haydi Ali vur. Hayır ya. Gol. İşte bu. Adamsın Yusuf. Ali Berke sana güveniyoruz. Hayır ya. Hayır. Ali.
Hocam sana saksadan attım da Ahmet bravo çok iyi Ahmet. Gelecektim hocam. Hadi değil ki. Hocam yedi tam.
Üç ben vurayım mı üç?
Direkt.
Gördüğüm oldu.
Tamam. İşte bu. Yes! İşte bu. Ayaz atarsın sen, sana güveniyoruz Ayaz. Gol! Şampiyonuz işte bu.
Ben yapamayacağım.
Evet Yusuf Berat. Tekrardan doğum günün kutlu olsun.
Sağ olun hocam.
Yeni yılda ne istiyorsun? Yeni yılda diyorum. Yeni yaşında
Fenerbahçe'nin şampiyon olması.
yeni yaşında ne dilemek istersin?
Daha iyi daha iyi yerlere ulaşabilmek istiyorum hocam.
İnşallah. Kanalımıza bir şey yapsınlar mı?
Abone olup like atsınlar. Zelaspor kanalına abone olup like atın. Zelaspor.